Arkadaşlar bir saniyenizi alıyorum. Bu videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman sizi ben bekletmeden iyi seyirler diliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Zaten biliyorsunuzdur. Ne diyorum ben ya? Neyse <laughs> oyunumuza geçelim. Ee, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Ricochet'le oynuyoruz ve bu Dynamike bizi rahat bıraksaydı keşke. Bak işte bu bir noobluk, görüyor musunuz arkadaşlar? Canım dört yüz seksen mi neydi işte. Alamadı ya. Harbiden Dynamike böyle bir noobluk, noobluk olmaz ya. Hani birazcık da düzgün oynasak olur olmaz mıydı? Spike. Spike ne lan? Spike. Sapık Spike. Ne diyorum oğlum ben ya? Ben de birazcık birazcık ne? Ne dediğimi bile bilmiyorum ya. Allah, kafa gitmiş bende. Ha, beleş kutu. Bu yem mi acaba? Yok, yem değilmiş. Allah. Şu Penny gelsin ne var ya. Ona ultiyi çakacağım oğlum. Ulti ister misin Penny? Brock sen istersin. Sen istersin. Penny bak kaşınma. Vallahi alırım ayağımın altına ona göre. Oğlum aksesuar bastırmayacaktın lan bana. Aksesuar bastırmayacaktın bana ve ulti de attırmayacaktın bana. Ulti de attırmayacaktın. Ben öyle tehlikeli birisiyim, tamam mı? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar bir saniyenizi alıyorum. Bu videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman sizi ben bekletmeden iyi seyirler diliyorum.